Yine dönüyoruz olacağız olaya.
Ey.
Amacımız hep aynı, geçiyoruz alaya. Ameleyiz inşaatta vuruyoruz malayı.
Böyle
Yapıyoruz bir makara, basıyoruz parayı.
İstanbul'da.
Bir de manitayla bulamıyoruz arayı.
Orada Etmeyin, gitme Yusuf.
Ben ondan fakirim hala ödemeli arayı.
Oturma Yusuf.
Anlamıyorum ki nasıl o sıfata bakayım. Görünmemek için söyle nerelere kaçayım.
Yusuf.
Nişantaşı bebek, Ortaköy, Taksim. Ak gecelere hadi çevir bir taksi. Gece muazzam, sabah bayan aksi. Tart bir yüz gram var mı terazi? Hep bize ters o bu hayaller tabi. Amelesin koçumla neyine terazi? Gerek sana bayan üstte feracesi. Neyine taş bebek sarışın esmeri. Vur bana der vur vur bana. Çünkü Türkiye tapıyor Kerimcan'a. Sana alem ne hale geldi baksana. Sorsana Google amcana.
Git ameleler çalışsanıza, bu ne ya?
Tweet bekleyen, manita dikizleyen, bir de abaza gibi izleyenler.
Neye başlık? Geç. Geç. Yeter. Çalışsana ameleler ya.
Hadi like bana like bebeğim, takibe takip diyor Kamil'im.
Çağırın. Biz de iştekiyiz. İstanbul'da da çalışıyoruz.
Zorlama abisi amelesin, gelmez sana sarışını esmeri.
Ay şunu yap bak bak şunun şey yapışına bak. Şunun şey alışına bak. Ne böyle ya.
Neyine Taksim Ortaköy bebeği, ıstakoz neyine ye kol böreği.
Hiç yalan. Bak nasıl çalışıyor. Ne ya?
Gece gündüz yemişsin ıspanak, hep düz duvara mı tırmanak?
Ekmek yemiyorsunuz. Bu ne yani?
Zorlama abisi amelesin, gelmez sana sarışını esmeri.
Salça Allah'ım yarabbim ya. Bak nasıl diyor, görüyorsun değil mi? Elini
Makara bizde marka, yaptıklarımız ortada.
Boşuna ekmek veriyorsunuz bunlara.
Yazıyoruz inşaatta veyahut nakliyatta. Ev taşırken geliyor hayranlar sözde famous.
Manyak. Bak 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 saçını nasıl düzeltiyor.
Rüyada bile ameleyiz, bu nasıl hayat keşim.
Kendilerini süslüyor bunlar.
Gören diyor zengin, cepte elli kuruş asiktir.
Orada çalışmıyor ki yani.
Manita teyit geçer tırrek misin söyle nesi. Bir ıstakoz yemesek ne olur döner ayran tektir. Instagram'da cool paylaşımlar tabi sözde zengin.
Hadi be! Çalışsanıza yavaş yavaş yapmayın.
Yemekte tırşık yer hamburger vazgeçilmezi.
Mıy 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 mıy.
Snapchat'ten bir hikaye seni gidi süzme seni. Penis misali bir remeşoğlu eşek seni.
Vallahi tekenin gençliği olsaydı bunlardan iyi yapardı.
Havvam Rümeysa Mümeyram ve tabi Rabiyam.
Değil mi kız?
Çarşaf altına taç giyer kişniyor bu küheylan.
Bunları geçer miydi? Bunlardan iyi mi çalışırdı? Ha?
Sözde İmam Hatip okuyor periskoptaki Necla. Bir de böyle çek kanka, bekliyorlar Whatsapp'tan. Dikizciler stalker.